Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gündeme bomba gibi düşen bir iddiayı canlı yayında dile getirdi. Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun görevden alınabileceğini söyleyen Memiş, kritik döneme dikkat çekti. Üstü kapalı dolar endeksinin çok artacağını da ifade eden Memiş, FED kararı ile birlikte dolar endeksinde ciddi bir artış yaşanacağını ifade ederek Türkiye'nin mecburi bir şekilde faiz artışına gideceğini iddia etti. Memiş, Haziran ve Temmuz ayında bir faiz artışını güçlü görüyorum. Bunun sonucunda da Merkez Bankası'nda görev değişikliği olacaktır dedi. İslam Memiş, FED çok önemli bir etkiye neden olacak. Dolar endeksinde ciddi bir artış göreceğiz. Jeopolitik risklerde belirsizlik var. İçeride de atılan adımlar yetersiz kalacak. Haziran ve Temmuz ayında bir faiz artışını güçlü görüyorum diyerek Türkiye'nin çok acil bir şekilde çalıştay yapması gerektiğine değindi. Memiş, maalesef şu anda kurumlar arasında diyalog eksikliği var. Bir an önce günü kurtaran değil, yıllık bazda önemli kararların alınacağı bu çalıştay yapılmak zorunda. Merkez Bankası neden faiz artırmak zorunda kalsın? Zorunda kalmak farklı bir şey. Cumhurbaşkanı Erdoğan, faiz, döviz kuru, enflasyon prangasını da parçalayıp atacağız dedi. Ama tekrar başa dönmek de var diye konuştu.